Arkadaşlar merhaba. Bu videomuzda Bitcoin teknik analizi yapacağız arkadaşlar. Değişik zaman aralıklarında Bitcoin'de ne durumdayız ve önümüzdeki günlerde bizleri neler bekliyor? Bunları analiz etmeye çalışacağım. Bitcoin'deki yaşadığımız bu hareketlilik altcoin'lere de yaramış olmalı arkadaşlar. Bir hafta içerisinde Sui'nin %45.2, Hex'in %44.3, TIA'nın %32.1 gibi yüksek sıçramalarına sebep olmuş. Tekrar Bitcoin grafiğimize dönecek olursak arkadaşlar, uzun vadede bir haftalık grafiklerde Bitcoin grafiğinin bir cup and handle formasyonu içerisinde olduğunu görüyoruz. Cup and Handle'ın Türkçesi ise fincan ve kulpu demek arkadaşlar. Çizgilerim biraz eğri oldu, bu yüzden özür dilerim. Ama bu kısma fincan, bu kısma da kulpu diyorlar arkadaşlar. Bu formasyon da bizlere Bitcoin'in büyük bir rally içerisinde hazırlık yaptığını görüyoruz arkadaşlar. Buradaki direnç noktası 65 binler olacaktır. Bitcoin bir günlük grafiklerini açtığımızda arkadaşlar bizlere ayrı bir bullish formasyonu karşılıyor. Biz de buna Descending Broadening Wedge diyoruz. Bu formasyonun sonucu ise yeni bir rally'nin başlaması demek. Burada destek ve direnç noktalarını görüyorsunuz arkadaşlar. Fiyat burada 65.000 66.000 bandını test etmek isteyecektir. Buradan red yerse 60 bin lira kadar düşse bile bu bearish'e girdiği anlamına gelmez arkadaşlar. Buradan tekrar kendini toparlayıp yukarıya atmak isteyecektir. Yine bir Bitcoin bir günlük grafiklerini açıp baktığımızda arkadaşlar Williams Alligator indikatörü ile beraber görüyorsunuz yeşil çizgimiz yukarı çıkmış. Bu da bize bir rally'nin başladığını gösteriyor. Aynı geçmişte olduğu gibi geçmişteki videolarımda da bunu anlatmıştım arkadaşlar. Yeşil çizginin üstünde olması bir rally'nin başladığını gösteriyor. 65 bin dolar seviyesinde bir direnci var arkadaşlar. Buradan geri dönüşü 60 binlere kadar geri çekilebilir. Ama 65 bin bandını geçtiği zaman Burayı destek alaraktan hareketini yukarı doğru devam et. Bu veriler ve işaretler de bana gösteriyor ki Bitcoin'de ve altcoin'lerde bu yıl bitmeden yeni all time high'lar yaşayabiliriz arkadaşlar. Bu konuda siz ne düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi yorumlar kısmından bana yazarsanız memnun olurum. Bugün de beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda buluşuncaya kadar hoşça.